Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle eee, çok hızlı sürede Zed öğreneceğiz.
Gizli yolda yürümekten korkma.
Hemen ürünlere geçiyorum. Elektrik ver, ani darbe, gözveri koleksiyonu, aç gözlü avcı, son darbe, pratik zeka, saldırı hızı, saldırı gücü, zırh veya büyü direnci karşınızdaki göre. İtem olarak Draktar, Tahsildar, Yoğumu, Gecenin Kıyısı, Yılan Dişi, Aksiyon akımı. İlk bunu kasıyorsunuz Draktar ama Draktar'ı sinsi pençe olarak da değiştirebilirsiniz, tercih meselesi. Buradan skill olarak ilk Q, sonra E, ultiler her zaman veriyorsunuz. Sonra en sonunda W.
Çıt çıkarmadan.
Ee, üç levelde kombolar genellikle yapılır ama böyle iki level kombosu da yapılabilir. İlk Q atarsınız, sonra E düz vuruş atarsınız. Yüksek bir hasar çıkarırsınız. üç level kombosu ilk W atılır. Ben E basıyorum, slow yedirtiyorum. Sonra Q'ları atıyorum. Bir tane de düz vururum. Yüksek bir hasar çıkarıyor.
Denge zayıflıktır.
Ee, altı level kombosu ilk W atıyorum. Sonra ulti basıyorum. E atıp düz vuruyorum. En sonunda yüksek hasar için Q'lara basıyorum. Zaten çok yüksek bir hasar çıkıyor. Ee, tabi tutuştur vesaire her şeyi basabilirsiniz. Mesela gidip şimdi Ryze'e tek atalım. on iki level olmuş. Ben biraz A F K'ydım. Ee,
İki kişinin bildiği sır değildir.
tabi bu eğitim olduğu için Ryze falan bot. Şimdi gideceğiz. Tek atacağız. Gördüğünüz gibi öldü.
Rünleri alamayacaklar.
Video bu kadardı. Görüşmek üzere.